Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Red Bee Aquarium'u tanıtacağım. Akvaryumun ölçüsü 40 x 25 25, yani 23-25 litrelik bir akvaryum. Filtrasyon pipo filtre ama ucunda motor takılı. Motor da yaklaşık 220-250 litre falan çeviriyor saatte. Çok fazla dalga olmaması için de ucuna filtre süngeri taktım. Filtrelerin üzerinde Christmas moos var, weeping moos var. Bunları krom telle sardım. Uzadıkça buduyorum. Hatta şu kısımda bu köşeyle bu köşeyi budadım. Cama ve filtreye gelen tarafı bu tarafta aşağı doğru dalga yapıyor. Arka kısımdakiler tilki kuyruğu dediğimiz bitki. Yavruların saklanma alanı için gayet ideal bir bitki. Normalde bunlar su yüzeyinde de yüzebiliyorlar ama ben altlarına bir halkayla, şunda da Celestiporax var. Böylece tutturdum. Aydınlatmamız Eheim 1320 lümen 38 santimlik bir aydınlatma. Sadece beyaz. Zeminde Tropica Soil Powder var, toz olanı. 10 litreye 1 litrelik soil gelecek şekilde, yani yaklaşık 3 litre falan ekledim. Uzun zamandır kurulu bu tank. Yani tam zaman hatırlayamayacağım ama birkaç aydır falan var. İlk başta kurulumun videosunu paylaşmamamın sebebi bir kısmını kayda almıştım, bir kısmını kayda almamıştım. Düzenlerken de pek hoşuma gitmedi. O yüzden dedim böyle kurulu halini paylaşayım. Tabi bu hale gelene kadar birkaç kısım birkaç kere de değişti. Ama sonuç olarak şu anda böyle.
Red Bee karidesleri ilk aldığımda 21 taneydi. 20 ya da 21 taneydi. Şu anda yani sayısını bilmek mümkün değil ama yaklaşık en az 100 tane varlar. Küçüklü büyüklü. Şu anda hepsinin bütün dişilerinin de karnı yumurta dolu. İçerisinde birkaç tane sarı ateş neocaridina da var. Bunlar birbirleriyle çiftleşmediği için içerisine koydum. Turuncu olanlar var, kırmızı olanlar var. Bu üç renkten de birer çift koydum içerisine. Bir dişi bir erkek olarak. Bakalım onlar da nasıl bir şekilde çoğalacak görelim. Bir de Snow White olan iler var. Onda karnı yumurta dolu. Netleme sorunu yaşıyoruz. Evet. Şu anda akvaryum gidişatı çok iyi. Filtrenin yanında bir tane şöyle catappa yaprağı var. Ondan da besleniyorlar. Da bayağı bir gitmiş artık, damarları kalmış. Akvaryum sadece bu kısmıyla bu kısmının cam temizliğini yapıyorum. Öteki arka kısım ve yan kısmın camlarını temizlemiyorum. İçeriden oradan oluşan alglerle de besleniyorlar. Arkadaşlar bu Red Bee akvaryumunu hiç yapmamış olan arkadaşlar benim de yapmadan önceki halim gibi herkes çekiniyor. Acaba nasıl, zor mu, şöyle mi, böyle mi falan diye. Ben de Karides Doktoru kanalı Mustafa Hoca'dan yardım alarak ve bir de Ceyhun Derindere Aquatics Ceyhun abiden yardım alarak bu işe bir cesaret ettim ve kurdum. Çok da memnunum. Onların ikisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmına ikisinin de kanalının linkini bırakacağım. Bakmak isteyenler oradan onları da seyredebilirler. Buradan tekrardan teşekkürlerimizi iletip devam edelim. Şöyle bir, ben de acemi olarak sizlere şöyle bir tüyo vermek istiyorum arkadaşlar. Bu Red Bee akvaryumunu yapmak istiyorsanız lazım olan şeyler arıtma cihazı, ozmoz sistemi yani. Bir tane şöyle suyun sertliğini ölçebileceğiniz cihaz lazım. ppm ya da şey olarak mikrosiemens olarak. Benimki mikrosiemens olarak ölçüyor. Bakalım şu anda kaçmış? 222. Çok iyi. Bunu ppm değerini görmek için de 1/6 yapıyormuşuz. Benimki mikrosiemens olduğu için şu an çok çok iyi, ideal. Su değişimi de zaten az önce yaptım.
Su değişimi kafa karıştırıyor falan gibi korkunuz olmasın. Ha bir de GH Plus'ınız olacak. Sadece GH olan, GH ve KH olanlar var. Onlarla karıştırmayın. Şöyle bir shrimp mineral GH. Bu da mineral tuzu. Ben 850 gram olan paketini aldım. Bunlar da yem çeşitleri. Üzerlerine günlerini yazdım. Her gün farklı farklı azar azar çok çok küçük bir şekilde veriyorum. Dennerlerin şöyle bir ıspanak otu yemi var. Ondan sonra yine Dennerle'nin Kurusta kıran alk olan var. Birkaç çeşit daha burada yem var ama şu da Glass Garden Shrimp Baby, yani yavru karidesler için. Burada da bir GH ölçer almıştım ilk başta ama daha hiç kullanmadım, açmadım bile. Gerek kalmadı. Akvaryum ilk kurduğumda içerisine bir de bakteri kültür eklemiştim JBL'in. O yüzden kurulumdan hemen 3-5 gün sonra ya da yaklaşık bir hafta sonra falan karidesleri ekledim. O günden bugüne 2-3 haftada bir de suyu şu kısma kadar indirip tekrar yenisini ekliyorum. Tuzu ilk başlarda, yani GH Plus'ı ilk başlarda kovanın içerisinde suyla karıştırıp doğru değere getirip ondan sonra ekliyordum ama sonra bir cesaret ettim. Deneyeyim dedim. Ölürler mi kalırlar mı riskine girdim. Suyu boşalttıktan sonra saf suyu, yani benim ozmoz sistemi 27 ile 30 arası, 27-30 mikrosiemens arası veriyor. Direkt öyle ekliyorum. Ondan sonra ölçüyorum. Böyle 200-220 arasına sabitliyorum. Öyle devam ediyorum son zamanlarda. Çok şükür hiçbir sıkıntı yok. Hepsinin renkleri, sağlıkları, yumurtaları, yavruları çok çok iyi gidiyor. Vallahi uzun zamandır niye yapmamışım diye düşünüyorum. Bunları seyretmek çok hoş oluyor. İçerisinde de ayrıyeten moslar yetiştiriyorum. O da ayrı bir şey. Burada da beta akvaryumumuz aldı başına gitti. Bir budama da buna lazım artık. Bu arada burada da yüzey bitkileri var da şu an video için bu yan tarafa aldım. Tekrardan bu kısma alacağız. Akvaryumun ısısını da 21-22 ile 24-25, yani 25 hiç göstermiyorum ama en fazla 24,5 oluyor. Şu anda 23.1.
Başka söyleyeceğim ne var? Filtre çok akıntı olmaması gerek. Hani sizde olur da böyle, ben hava motoruyla çalışamamamın sebebi o baloncuk seslerini hiç sevmiyorum. Motor sesini sevmiyorum. O yüzden böyle küçük bir motor taktım filtreye. Bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Dikkat ediyorsanız çok fazla da bir akıntı yok. Yani şu ince yaprak bile çok az bir şekilde sallanıyor. Yanlardan su çıkamıyor. Şöyle de bir göstereyim şu an. Şuraya ayarlayayım. Uçtakini çıkaracağım. O zamanki akıntı nasıl oluyor görün. Evet, şimdi çıkardım. Ve çok fazla akıntı oluyor. Dikkat ettiyseniz bütün karidesler uçuşmaya başlıyor. Ucunda böyle filtre emiş borusunun plastiği var. Şu ön kısmı açık. Bazen temizlik yapacağım sırada bunu çıkarıyorum. Bütün pislik havada uçuyor o sırada. Hortumla su çekiyorum. Bu kozalakları da her su değişiminden sonra 10 litreye bir tane gelecek şekilde, yani ben 3 tane ekliyorum her su değişiminden sonra. Bunlar da yeni koyulduğu için henüz batmadılar. Bir tanesi aşağı inip yukarı çıkıyor da bunlar da oturur. Bir de bucephalandralarım var. Katerina var. Bunları da taşlara yapıştıraraktan ortada bırakıyorum. Yemlemeyi böyle çok fazla yaparsanız planarya olur falan deniliyor. Belki doğrudur bilmiyorum ama ben her gün veriyorum. Farklı farklı yemlerle ve yavru tozunu da 2-3 günde bir falan atıyorum. Çok az bir şekilde. İçerisinde zaten kaşığı var. Ondan sonra yani arkadaşlar bunu hiç korkmayın. Herkesin evinde, yani sadece bu akvaryum için diyorum, ozmoz su. Yani ozmoz sistemi herhalde biraz zor oluyor. O biraz insanları korkutuyor. Artık fiyatındandır. Ya da işte GH'ındandır. Suyun sertliğindendir korkusuyla yapmaktan herkes biraz geri duruyor. Ama emin olun çok zevkli ve basit. Ben de normalde basit olmasına düşkün bir insanım. Ben de basit diyorsam emin olun basittir. Arkada da bir tane lav taşına bağlı weeping moss'umuz var.
2-3 tane de zaten bunu bir önceki videoda da bahsettiğim gibi Nerite salyangoz var. Biri burada. Ötekiler de arka kısımlarda galiba. Şu anda görünmüyorlar. Evet arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunu yorumlarda hep soran arkadaşlar vardı. Sağ olsunlar. Onlar için artık daha da fazla bekletmeyeyim dedim. Aklıma gelenleri saydım. Umarım bir şey unutmamışımdır. Sormak istekleriniz olursa yorum kısmından ya da hakkında kısmında mail adresimden ulaşabilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Ben de amatörüm ama böyle deneye deneye yapıyoruz. Bu arada şimdi videoya bir de bir karidesin doğum anı vardı. Onu sizlerle paylaşacağım. İyi seyirler. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanala henüz abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler, iyi hobiler.